Evet, iyi akşamlar sevgili öğrencilerim. Şimdi Maviş dün akşam en son videomuzda şiir okumuştu. Acaba bu şiirleri beğendiler mi diye çok merak ediyor ama bu akşam hiç konuşmak istemiyormuş. Öyle söyledi. Dedi ki canım istemiyor dedi konuşmak. Bir şiir söyledim dedi. Bir yemek konusunu yemek yememeyi dedi anlattın dedi benim için. Onun için bu akşam da hiçbir şey yapmak istemiyormuş. Hepinize başarılar diliyor. Hadi bakalım Mavi, şimdi kenara çekil ve otur. Şimdi istek üzerine ondalık kesirler 5. sınıf konusunu işlemek istiyorum. Birkaç öğrencim özellikle ondalık kesirler ve 5. sınıfı anlatmamı istedi. Onun üzerine hazırlık yaptık ve anlatıyorum. Dersimiz ondalık kesirler. Şimdi ondalık kesirler ne demek? Paydası 10, 100, 1000 gibi 10 ve 10'un kuvvetlerinden, katlarından oluşan kesirlere ondalık kesir denir. 1 bölü 10, 4 bölü 10, 9 bölü 10, 15 bölü 100, 8 bölü 100, 45 bölü 100, 98 bölü 100. Devam ediyorum. 75 bölü 1000, 120 bölü 1000, 750 bölü 1000. Kesirle ondalık kesir arasındaki fark, kesirde bütünü istediğimiz kadar eş parçaya böleriz. Ondalık kesirlerde ise 10 ve 10'un kuvvetleri yani 10, 100, 1000'e böleriz. Şimdi 1 bölü 2, bir bütün iki eş parçaya bölünmüş, taranmış. 3 bölü 5, bir bütün 5 eşit parçaya bölünmüş, 3 tanesi taranmış. 5 bölü 10, 10'a bölünmüş, 1, 2, 3, 4, 5 parçası taranmış. Şimdi ondalık kesirde ise her zaman ya payda ya 10, ya 100, ya 1000 olacak. 10'a bölünmüş bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 5 parçası taranmış. 5 bölü 10. Ondalık kesir bütünü 10, 100 ve 1000'e böleriz. Kesir bütünü istediğimiz kadar eş parçaya böleriz. Ondalık kesirler kesir çizgisinden faydalanarak pay ve payda biçimde yazılabileceği gibi virgül kullanılarak da yazılabilir. Şimdi 5 bölü 10 0 tam 10'da 5. 25 bölü 100 0 tam %25. 123 bölü 1000 0 tam binde 123.
12 bölü 10, 1 tam onda 2. 125 bölü 100, 1 tam %25. 1453 bölü 1000, 1 tam binde 453. Ondalık kesirlerde virgülden önce olan kısma tam, virgülden sonra gelen kısma da kesir kısmı denir. Ondalık kesirlerin şimdi bir tablo elime geldi. Ondalık kesir ve virgül kullanılarak gösterilişi. Şimdi 5 bölü 10 ondalık kesir, virgül olarak gösterirken 0 tam onda 5. 3 bölü 100 virgüllü olarak göstermek istersek 0 tam %3. 55 bölü 100 0 tam %55. 3 bölü 1000 0 tam binde 3. 743 bölü 1000 0 tam binde 743. Şimdi 25 tam binde 384. 25 tam kısımdır. 384 bölümü kesir kısmıdır. Okunuşu da 25 tam binde 384. Şimdi ondalık kesirlerin kısım ve basamaklar. Basamakları okurken daima onda birler basamağından başlayalım. Onda birler basamağı, yüzde birler basamağı, binde birler basamağı. Tam kısmını okurken birler basamağından başlayalım. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. Şimdi ondalık kesirlerin yazılışı. Ondalık kesirleri yazarken önce tam kısmı, sonra kesir kısmı yazılır. 5 tam onda 1, 5,1, 2 tam %25, 2,25, 8 tam binde 154, 8,154, 0 tam onda 5, 0,5. Ondalık kesirlerin okunuşu. Ondalık kesirleri okurken önce tam kısım, sonra kesir kısmı okunur. Virgülden sonra bir rakam varsa onda, virgülden sonra iki rakam varsa yüzde, virgülden sonra üç rakam varsa binde diye okunur. Demek ki onda, yüzde ve binde. Şimdi okuyalım. 5 tam, virgülden sonra bir tane olduğu için 5 tam onda 6.
Bakın virgülden sonra iki basamak var. 7 tam %15, yüzde diye okunur. Şimdi 3 3,246. Onda birler, yüzde birler, binde birler. 3 tam binde 246. 0 tam onda 8. 0 tam onda 8. 0 tam %7. 0 tam binde 3. 0 tam binde 24. Şimdi burada yazarak anlatacağım. Kesirleri şöyle ortalayalım. Evet. Kesirleri yazıyorum. Kesirleri ve ondalık gösterimleri yazıp okuyunuz. Şimdi bu nedir? Kesir. Kesiri nasıl okuyoruz? 43 bölü 43 bölü 100. Şimdi virgüllü olarak okuyoruz. 0 tam yüzde 43. Aynı sayının kesir olarak okunuşu, ondalık gösterimi olarak okunuşu bu şekilde. Şimdi 2 tam 7 bölü 10. Şimdi okuyoruz. 2 tam 7 bölü 10. Şimdi virgüllü olarak okuyorum. 2 tam 10'da 7. Bir tane daha yapalım. 3 tam %19. 3 tam %19. Bu kesir olarak okunuşu. Ondalık gösterim olarak okunuşu 3 tam %19. Şimdi 4 tam 1 bölü 10. 4 tam 1 bölü 10, 4 tam onda 1. Evet. Şimdi dersimiz şu anda sona erdi. Herhalde faydalı olabilmişimdir. Maviş'i çağıralım. Maviş'cim gel bakalım. Sen ne yaptın? Birazcık canı sıkkın görünüyor ama evet yine aynı şekilde devam ediyor. Bu gece konuşmayacakmış. Ama size iyi akşamlar deyip ellerini sallıyor. İyi akşamlar. Evet sevgili öğrencilerim. Bu akşamlık bu kadar. 5. sınıf ondalık sayıları, ondalık kesirler, ondalık gösterimler. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi tek tek yanaklarınızdan öpüyorum. Sevgilerimi gönderiyorum.